Arkadaşlar herkese merhabalar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Python eğitim serimizde kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. En son Pandas kütüphanesine giriş yaptık ve Pandas serileri hakkında sizlere kısaca bilgi vermeye çalışmıştım. Bundan sonraki süreçte yine Pandas üzerinden devam edeceğiz ama e, Pandas yapısında serileri geride bırakıp artık yeni bir yapı üzerinden, asıl işimize yarayacak olan yapı üzerinden birlikte devam etmeye çalışacağız. Konumuz Python Pandas kütüphanesinde arkadaşlar data frame dediğimiz bir veri çerçevesi yapısıdır. Şimdi serilerin aşağı yukarı ne olduğunu anladık. Yani seri dediğimiz yapı neydi arkadaşlar? Bizim tek boyutlu olarak oluşturduğumuz bir dizi, yani bir liste yapısıydı. Ancak gerçek hayatta her zaman bu şekilde, yani tek boyutlu bir dizilerle çalışmaktan ziyade karşımıza sürekli birden fazla e, sütuna sahip olan ve satır sayısına sahip olan bir data seti üzerinden işlem yapmamız gerekiyor. İşte bu noktada da bize Pandas kütüphanesinin seriler dışındaki diğer yapısı olan data frame yapısı yardımımıza koşuyor arkadaşlar. Data frame yapısı dediğimiz yapı aslında birden fazla serinin oluşturduğu bir data çerçevesi yapısı. Şimdi Excel üzerinden örnek vermek gerekirse arkadaşlar. Mesela bir seri bir isimli bir sütunum olsun ve buraya ben bir, üç, beş, yedi ve dokuz değerlerini girmiş olayım. Eğer bunun üzerinde bir işlem yapmam gerekiyorsa arkadaşlar, ben buradaki tek boyutlu dizi üzerinden, yani bir seri oluşturarak bu işlemi rahatlıkla Pandas kütüphanesindeki seri fonksiyonlarını kullanarak gerçekleştirebiliyorum. Ancak işin içerisine birden fazla seri girerse ne olacak? Örneğin buraya da seri iki değerini girelim. Buraya da sıfır, iki, dört, altı ve sekiz değerini girelim arkadaşlar. Şurayı da tekrardan ortalayalım. İşte her biri seri olan tek boyutlu dizilerin birleşimiyle çalışmak istiyorsanız, yani aslında bir tabloyla çalışmak istiyorsanız Pandas kütüphanesi içerisindeki data frame yapısını oluşturmanız gerekiyor. Yani buradaki yapıyı ben gelip arkadaşlar bir tablo görünümüne çevirirsem, burası artık benim için bir tablo yapısıdır ve yapıları tek bir seri üzerinden değil de birden fazla seri üzerinden işleme tabi tutabilirim. Tabii ki Excel'de bunu tabloya almam çok bir şey ifade etmiyor. Çünkü tabloya almasanız bile aslında Excel tablo bazlı çalışabilecek bir alan.
Çünkü burada istediğiniz kadar sütuna başlık yazıp içerisine veri doldurabilir ve bu veriler üzerinde işlem yapabilirsiniz. Ancak Pandas kütüphanesinde sadece seri oluşturmak istiyorsanız bu şekilde ayrı ayrı seriler oluşturmak zorundasınız. Ancak bir data frame oluşturmak istiyorsanız tek bir parçada bir data frame yapısı oluşturabilirsiniz. Ve hatta dışarıdan bir veri beslemesiyle, örneğin bir Excel dosyası olabilir, bir S Q L dosyası olabilir. Yani burada ya da JSON dosyası olabilir, fark etmez. Bir dosya içerisindeki bilgileri işleyebilmem için sonuçta tek bir sütundan oluşan bilgi yok bu yapıların içerisinde. Birden fazla sütundan oluşan bir yapı çalışmak istiyorsam, yapıda çalışmak istiyorsam benim kesinlikle bunu Pandas kütüphanesi üzerinde bir data frame yapısına entegre etmem gerekiyor arkadaşlar. Dediğim gibi buradaki mantık e, anlamanız önemli. Seriler yapısı, Pandas kütüphanesindeki seriler yapısı tek boyutlu olan bir liste aslında. Ancak ben bu ikisini de bir alana tabi tutmam gerekiyorsa bu sefer veri çerçevesi dediğimiz, yani bir data frame yapısını kullanmam gerekiyor, gerekiyor arkadaşlar. Peki burayı kapatalım anlaşıldıysa hemen e, şeye geçelim. Python yapımıza geçelim. Peki bir data frame'ler nasıl oluşur arkadaşlar? Biraz önce verdiğim örneklerde neydi? Birden fazla serinin aslında tek bir data çerçevesi içerisinde, tek bir tablo içerisinde toplanmasıyla oluşan bir yapı demiştik. Bu işin teorik kısmına isterseniz birlikte tekrar bakalım. Örneğin öncelikle şu import edelim pandasımızı. Buradan pandas as P D yapısını. Bir tane seri bir yapıyorum. Yani biraz önceki Excel'de yaptığım gibi. Bunlar bir, üç, beş, yedi ve dokuz değeri olsun. Ve bir de seri iki değerini oluşturalım. sıfır, iki, dört, altı, sekiz tek ve çift sayılardan oluşan iki farklı seri oluşturmuş olduk. Ben bunu yazdırmak istediğim zaman arkadaşlar, yani normal bir liste bazında, şu anda herhangi bir kütüphane yardımından faydalanmıyoruz. Normal bir liste yazdırıyoruz. Seri biri yazdırdığım zaman bakın burada bana bu değerler sonuç olarak dönebiliyor. Peki ben bunu bir seri olarak oluşturursam arkadaşlar, yani geldim bunu da seri bir olarak atadım ve print y diyerek oluşturdum, seriyi yazdırdım. Yani hem listede görün, hem seride görün, hem de biraz sonra oluşturacağımız data frame yapısında görün arkadaşlar. Onu göstermeye çalışıyorum.
Geldim burada da liste yapısını eğer bir seri atarsanız bu seri size bir indeks numarasına karşılık gelen değerleri bir sıralama ifadesiyle işlemi gerçekleştiriyor. Peki seri ve data frame'i aslında ayıran işlem ne arkadaşlar? Bakın ben burada seri bir diyorum, seri iki diyorum. Bunları listede olarak da yazdırdım veya bir seri olarak da yazdırdım Pandas kütüphanesinden faydalanarak. Ancak bakın burada herhangi bir sütunun başlığı gözükmüyor veya birden fazla sütunu bu şekilde yazdıramıyorum. İşte bu noktada bir tablo yapısına ihtiyacım var ki burada data frame yapısı bizim imdadımıza gelen bir yapı arkadaşlar. Peki en basit şeklinde, yani bir serilerden faydalanarak biz nasıl bir data frame oluşturabiliyoruz? Örneğin buraya başlıklı veri diye bir tane değişken tanımladım. Yani başlıklarını alacağım için öyle tamamen uydurulmuş bir şey. Bunu bir sözlük yapısında kullanıyorum. Sözlük yapısında neden kullanıyorum? Sözlüğün bir key durumu vardı. Bir de ona karşılık gelen value durumu vardı. Bunun için arkadaşlar geldim bir tane ürün bir diye değişken tanımlıyorum ve ürün bir dediğim şey seri bir olarak tanımlansın. Daha sonra bir de ürün iki diye tanımlıyorum. Ürün iki dediğim şey de arkadaşlar seri iki olarak tanımlansın. Daha sonra ben bunu veriler isimli bir değişkene atıyorum. Yani aslında bir sözlük üzerinden data seti oluşturmaya çalışıyorum. Geldim P D dedikten sonra data frame yapısını kullanıyorum arkadaşlar. Ve data frame yapısının içerisine ben şöyle başlıklı veri diye oluşturduğum sözlük yapısını buraya çekiyorum. Şimdi bir de bunu çalıştıralım. Veriler kısmını çalıştıralım. Bakalım nasıl bir sonuç ortaya çıkacak arkadaşlar. Bakın artık yine bir indeks numarası var ama sayılar bir başlıkla birlikte geliyor. Yani aslında satır ve sütun yapılarından oluşan birden fazla seriyi ben bu şekilde bir tablo haline getirebiliyorum. Tabii ki çoğu zaman bu şekilde çalışmayacağız. Yani serilerden bu şekilde bir oluşturma yapmayacağız ve hatta çoğu zaman da hazır olan bir veri setinden faydalanacağız. Ancak burada teorik olarak bir data frame yapısı nasıl oluşturuluyor, onunla ilgili temel bilgileri vermeye çalışıyorum sizlere. Peki boş bir data frame oluşturarak başlayalım işimize. Yani aslında temel yapıyı anladık. Data frame dediğimiz yapı birden fazla serinin, yani tek boyutlu dizinin toplamından, yani birleşmesinden oluşturulan bir tablo yarısı, e, tablo yapısı, yani bir data set içeren satır ve sütunlarından oluşan, her sütunun bir başlığı olan ve her satırında bir indeks numarası olan bir yapı arkadaşlar. Geldim şurayı şöyle komple siliyorum.
Boş bir data frame oluşturalım. D F isimli bir değişkene atayalım arkadaşlar. Geldim P D dedikten sonra data frame yapısını boş bir şekilde oluşturdum ve print D F diyerek yazdırıyorum. Bakalım nasıl bir sonuç ortaya çıkacak bana. Bakın öncelikle bana empty data frame diyor. Yani boş bir data setinden bahsediyor. Columns'lar boş, indeksler boş. Yani normal bir boş yapı aslında şurada görmüş olduğunuz P D nokta data frame içerisinde rahatlıkla tanımlanabiliyor. Peki bu değer içerisine bir yapı atalım. Yani tek boyutlu bir yapı atalım. Diyelim ki bir, iki, üç ve dörtten oluşsun. Şimdi yazdıralım nasıl bir sonuç ortaya çıkacak arkadaşlar. Bakın ne yaptı? Bir indeks numarasıyla başladı. Sıfırdan sıfır, bir, iki, üç şeklinde bir indeks yapısından başladı. Daha sonra bu indeks yapısına gelen bir, iki, üç ve dört değerlerini verdi. Yani benim data frame içerisine bir liste olarak tanımladığım data setini buraya verdi. Ancak burada bir sıfır yazdı. Burada sıfır yazmasının nedeni ben data frame içerisine bir sütun başlığı göndermediğim için otomatik olarak o da indeks gibi çalışarak bir sıfır değeriyle bu işlemi başlatmış oldu arkadaşlar. Peki içerisindeki liste yapısını biraz daha genişletmeye çalışalım. Yani hem başlık anlamında, e, yapıyı biraz daha büyütelim. Bunun için arkadaşlar yine aynı mantık çerçevesinde bir data frame listesi göndereceğim. O yüzden boş bir liste açtım ve listenin içerisine de, e, yapıyla ilgili bilgi vereceğim. Bunun için de ayrı bir, e, her listeye ayrı bir değer vermek için liste içerisinde bir liste kullanıyorum. Diyorum ki elma virgül on virgül diyorum. Devam ediyorum. Buraya armut değerini verdim. Virgül on beş. Üçüncü olarak da diyelim ki şöyle çilek değerini verelim ve virgül koyduktan sonra yirmi değerini verelim. Şimdi ilk önce bir boş liste, şu görmüş olduğunuz iki parantez boş bir liste ve listenin içerisine de ayrı bir liste tanımladım ki bakın biraz sonra bunlar nasıl gözükecek data frame yapısında. Yapıyı kapattım. D F'yi tekrardan bir çalıştırırım arkadaşlar. Bakın ne oldu? Burada yine sıfır, bir ve ikiden oluştu indeksleri. üç tane birim var ve gördüğünüz gibi liste içerisine yazdığım her bir liste aslında bir satır elemanı olarak çalıştı.
Ve bunlara herhangi bir başlık tanımlaması yapmadığım içinse yukarıda görmüş olduğunuz gibi sıfırdan başlattı ve daha sonra ikinci sütuna ise bir değerini vermiş oldu. Peki buradaki alanlara, yani sütun alanlarına ben nasıl başlık göndereceğim? Yani bunları böyle bir sıfır bir şeklinde yazmaktansa ben bunlara birer başlık yapısı gönderebilirim. Bunun için arkadaşlar yine D F yapısının üzerinden devam edelim. Parantezi şöyle kapattım. Daha sonra virgül dedikten sonra arkadaşlar columns isimli bir parametreden faydalanacağım. Columns isimli parametre sütunlara başlık yapısını tanımlayabilmem için gerekli olan bir parametre yapısı. Ben bu parametrenin içerisine sırayla herhangi bir değerin hangi başlığı almasını istiyorsam, yani hangi sütunun hangi başlığını almasını istiyorsam bunu yine böyle sıfırdan başlanmış gibi en başından başlayarak bu başlıkları gönderme işlemini yapabilirim. Örneğin buradan açtım arkadaşlar. Diyorum ki ilk yapının, yani ilk sütunumun başlığı artık sıfır değil de ürün olsun veya ürünler ismini alsın. Daha sonra ikinci kısmına da arkadaşlar fiyat değerini gönderiyorum. Yani sırayla sıfırıncı indekse ürünler ismini, birinci indekse de fiyat ismini gönderiyorum. Hangi indeksler bunlar? Satır indeksleri değil, sütun indekslerine gönderiyorum. Yani sıfırıncı sütun indeksine ürünler ismini, birinci sütun indeksine ise fiyat isimli başlığı gönderiyorum. Nasıl gönderiyorum? Columns parametresini kullanarak gönderiyorum. Kapattım burayı arkadaşlar. Şimdi çalıştıralım. Nasıl gözükecek birlikte tekrardan bakalım. Bakın ne oldu? Artık sütunların sıfır ve bir diye indeks tanımlamasını ortadan kaldırdı. Ve bunun yerine artık ürünler isimli bir sütun ismi ve fiyat isimli bir sütun ismi tanımlamış olduk arkadaşlar. Burası anlaşıldı diye düşünüyorum. Yani aslında yapı tamamen basit. Şu anda e, dediğim gibi bunları zaten sürekli kullanmayacağız. Yani yaratma kısmını sürekli kullanmayacağız ama en azından teorik olarak altyapıyı bilelim. Çünkü dediğim gibi çoğu zaman hazır bir veri tabanından faydalanacağız. Yani örneğin e, mesela dolar üzerine bir analiz yapmak istiyorsunuz. Bunun için buraya tek tek işte bu e, sütun başlığı şu dolardır, işte şu fiyatıdır gibi bunları vermeyeceksiniz. Onun yerine dışarıdan dolar fiyatlarıyla ilgili veri çekebileceğiniz bir yerden bir Excel dosyası, bir S Q L dosyası bunları indireceksiniz. Daha sonra da data frame üzerine biz o verileri çekip işlemlere istediğimiz şekilde tabi tutmaya çalışacağız arkadaşlar.
Peki buraya kadar anlaşıldıysa bir de data frame yapısına dışarıdan e, hem veri gönderelim hem de başlık gönderelim. Şimdi o yüzden arkadaşlar şuraya ben mesela veri ismini vereyim. Şurayı bir sileyim istiyorsanız. Şöyle geldim. Şuradaki yapıyı bir sildik. Hatta şunları da silelim. Columns kısmını da silelim arkadaşlar. Buraya diyeyim ki ben burası bu işin veri kısmı. Bir de başlık değeri gönderelim. Şuraya da başlık diyelim ve başlığın içerisine de yine biraz önce yazmış olduğum ürün ve fiyat diye yazalım. Şöyle para şey içerisine almayı unutmayalım. Tırnak işareti içerisine. Yani veri isimli bir listem var. İçlerinde de her biri satırı gösteren bir liste aslında bunlar. Ve bir de başlık isimli bir listem var arkadaşlar. Ben bunları kullanarak dışarıdan bir data frame elde etmeye çalışacağım. O yüzden de buraya geldim. Ya direkt yazdırma işleminden devam edelim ya da direkt df diyelim. Kafamız karışmasın. Geldim. P D nokta data frame değerini geldim. Data frame'in içerisine arkadaşlar öncelikle yukarıda oluşturmuş olduğum veriyi gönderdim. Daha sonra virgül dedikten sonra columns yapısına da başlık değerini direkt olarak bu şekilde gönderebilirsiniz. Ve yazdırdığınız zamansa arkadaşlar bir öncekinde yaptığınızla aynı sonucu elde edersiniz. Bakın ürün, fiyat, e, gerçi ürünler yazdık değil mi? Fark etmez. Ürünler ve fiyat isimli başlıklara sahip. Burada üç tane satır, iki tane sütuna sahip bir data frame yapısını bu şekilde elde etmiş olursunuz arkadaşlar. Peki satı sütunlara isim verdik. Satırlara da isim verebilir miyiz? Yani satırları mesela ben sıfırdan başlatmak istemiyorum. Kendime özgü bir satır numarası vermek istiyorum. Bunu yapabilir miyiz? Bunu da yapabiliriz arkadaşlar. Bunun içinse buraya ben mesela satır no diye yine bir e, liste oluşturacağım. Buradaki listenin içerisinde kaç elemanım var benim? Mesela üç elemanım. bir, iki ve üç elemanlarını buradaki listeye aldım. Daha sonra column yapısından sonra üçüncü bir parametre gönderiyorum data frame'e. Bu da arkadaşlar index dediğimiz bir parametre. Ve index parametresine satır no'yu gönderirsem sırasıyla önce biri, sonra iki, sonra üçü indeks numarası olarak atama işlemini gerçekleştirir. Çalıştıralım birlikte. Bakın ne oldu? Ürünler, fiyat, ancak indeks artık sıfırdan kendisi otomatik başlamıyor. Benim vermiş olduğum satır numarasını verdi. Yani bir, iki, üç değerini verdi.
Bunu dediğim gibi bir, üç, beş yani tek sayılardan oluşan bir indeks numarası vermek isteyebilirsiniz. Çalıştırdığınız zamansa bakın bir, üç ve beş indeks numaralarına sahip bir data setini oluşturmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Yani hem satır ismini hem de sütun ismini burada siz istediğiniz değerleri bir atama yoluyla yapabiliyorsunuz. Burada dikkat etmeniz gereken nokta data frame yapısının ilk parametresi hangi veriyi aldığıyla ilgilidir. Geri kalanları ise içerisinde kullanacağınız işleme göre değişiklik gösteren parametrelerdir. Ben sütun ismi vermek istiyorsam columns isimli bir parametreyi çağırıp ona karşılık gelen bir değeri göndermem gerekiyor. Eğer satır bazlı çalışmak istiyorsanız, yani satırların üzerinde bir değer ataması yapmak istiyorsanız bunun için de index isimli parametreden faydalanmanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bunlar dışarıdan listeyle gönderilen ve data frame oluşmasına yardımcı olan yapılar. Bunun, bunun dışında örneğin bir sözlük yapısıyla da data frame oluşturabilirsiniz ki sözlük yapısıyla oluşturmak biraz daha kolaydır. Çünkü sözlüklerin ana yapısında en başında gösterdiğim örnek vardı ya, sözlük yapısı yaratmıştık. Sözlük yapısının içerisinde oluşan key ve value değerleri data frame tarafından otomatik olarak algılanır ve size çok daha rahat bir tablo oluşturmanızı sağlar arkadaşlar. Peki onu da bir deneyelim. Tekrar burayı bir e, silmeyelim de şurayı sözlük yapalım. Şurayı da bir kaldıralım ya da silelim ya, fark etmez. Bir daha yazarız. üç tane yazdık zaten. Şuraya sözlük diyelim. Mesela sözlük diye bir değişken tanımlıyorum. Sözlüğü nasıldı? Süslü parantezle gösteriyorduk arkadaşlar. Diyorum ki bir ürün başlığım olsun. Bunlar benim key değerim. Bunların içerisine de arkadaşlar ben diyorum ki elma, şöyle armut, bir de neyimiz vardı? Çilek vardı değil mi? Bir de çileğimizi atadık. Daha sonra virgül diyorum. Şöyle köşeli parantezden çıkalım. Virgül dedikten sonra bir de ikinci key değeri olan fiyat ataması yapmak istiyorum. Ve fiyat atamasının içerisine ise yine fiyatım neydi? on, on beş, yirmi değerlerini atama işlemini gerçekleştirdim. Yani aslında bir sözlük yapısı bu. Ve sözlüğün ürün isimli bir key değeri var. Ve bu key değeri birden fazla eleman barındıran bir liste yapısında çalışıyor. Bir de fiyat isimli bir key değerimiz var ve onun içerisinde de yine birden fazla eleman barındıran bir value değeri bize döndürmüş oluyor. Peki geldim tekrardan ben buraya veri isimli bir değişken tanımladım ve diyorum ki pd nokta data frame diyorum.
Ve sadece sözlüğü göndermem bu noktada yeterli oluyor arkadaşlar. Print veri ismini ben buraya yazdırmaya çalışırsam bu bir sözlük yapısı olduğu için otomatik olarak ürün fiyat başlığını buradan bize getirir ve onların içerisindeki değerleri, yani aslında sözlük içerisindeki key değerini bir sütun ismi olarak tanımlar. O key değerine ait olan bütün value yapılarını ise her biri için bir e, satır işlemi olarak görüyor. Yani o sütun başlığının satırları buradaki sözlük yapısındaki value yapılarıdır arkadaşlar. Fiyat yapısında da yine aynı mantık. Fiyat bir e, sütun başlığıdır ve içerisindeki bilgilerse bu sütun başlığının altını dolduran satır yapılarıdır arkadaşlar. Yani genel anlamda Pandas kütüphanesindeki data frame dediğimiz yapı tamamen aslında bu arkadaşlar. Birden fazla seri içerisinde barındıran ve bir data seti halinde çalışmamıza imkan sağlayan bir yapı. Dediğim gibi bunlar işin sadece teorik kısmı aslında. Çünkü e, yani Pandas kütüphanesi üzerinde çalışırken ben kimseyi görmedim eliyle bu şekilde veri oluşturan. Sonuçta dışarıdan bir veri kaynağından besleneceksiniz. Bu Excel olabilir, JSON olabilir, S Q L olabilir ve yani bir sürü var aklıma gelmeyen bir sürü veri tipinden, e, dosya tipinden veriyi buraya entegre edebilir ve rahatlıkla satır ve sütun bazlı çalışma işlemini gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. E, Pandas kütüphanesindeki data frame konusuna girişimiz. E, önemli olan burada data frame'in ne olduğunu biraz anlatabilmek. Bundan sonraki süreçler tamamen data frame üzerinden gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Yapıları onun üzerinden e, işlemlere tabi tutacağız. Yine dediğim gibi Pandas kütüphanesi önemli bir kütüphane yapısı. Data frame zaten Pandas'ın olmazsa olmazı. Genel Python eğitimi bittikten sonra veri analizi isimli bir oynatma listesi yaratmayı düşünüyorum. Ve onun içerisinde de bir veri analizinin süreçlerini elimden geldiğince sizlere anlatmaya çalışacağım. Ve burada da Pandas kütüphanesinden sürekli olarak e, faydalanacağız arkadaşlar. E, o zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşça kalın.